Ya yıllardır anamı babamı bulamadım ya. Ben dünyaya nasıl geldim? Hep bunu arayıp durdum, düşündüm. yetmiş iki yıldır dünyaya D N A'larımı bırakıyorum ama kendi anamı babamı bulamadım. Bir telefonla doktoru arayacağım. Bakalım D N A'lardan anamı bulabilmiş mi? Dıt. Dıt.
Çıkırt.
Alo.
Alo.
Alo doktorcum, nasılsınız?
Ay, iyiyim Oğuzhan Bey, siz misiniz?
Evet benim. Annemi buldunuz mu? Hadi bana surprise yapın.
Allah surprise mother şaka. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, annenizi bulmuş olabiliriz. Birisi D N A'sı çok fena, fena tutuyor yani. Gelirseniz bakalım bir.
Tamam hemen geliyorum. Evden çıktım şu anda. Kapatma telefonu, geliyorum.
Ha.
He.
Gel gel buyurun. Buyurun gel.
Tamam kapat kapat yazıyor çıkırt. Ne haber lan?
Buyurun gel. Hoş geldiniz Oğuzhan Bey. Şurada hasta kıyafeti giyin. Bak burada. Ben de giyiyorum.
Ya bana da mı bana da mı şey kıyafet?
Bak mesela örnek göstermek için. Evet, size de kıyafet.
Tamam, YouTuber dövmemi çıkartmak istemiyorum ama. Bunu Han kanalın storiesinden aldım.
Tamam.
Güzel mi?
Harika. Kaç paraya aldınız? Kaç Robux?
Valla on beş tatil boyunca üç Robux her şey.
Oo, ben de bir tane alayım o zaman. Ne kadar da güzelmiş.
Allah Allah. Aynen. Saçlarımda böyle perma yaptırdım.
Reklamı güzel yapabildik mi?
Harikaydı. Devam edelim. Yukarı doğru çıkıyorum kardeşim. Oy. Oh şurada.
Şöyle böyle gelin buyurun.
Ya bir gün bana yemek ısmarla ya. Yani doktorcum, Allah seni bildiği gibi yapsın yani.
Al ağzına sokacağım ha.
Bu kadar da olmaz ki ya.
Al ye.
O kadarlık musibetimiz var, münasebetimiz var ya. Ve
Ya gel kardeşim gel. Allah Allah. Ananı mı bulacağız önce yoksa sana, senin karnını mı doyuracağız? Gel.
ne, nerede doktor? Şuraya mı girdi ya?
Lan geri gel geri, orası başka oda.
Lan doğumhaneye girdim, az kalsın çocuk çıkışını görüyordum. Heh. Aa, annem burada mı?
Buyurun şöyle geçin.
Annem burada mı?
Buyurun siz uzanın, ben şimdi ananızı arayacağım sizin.
Ben niye uzanıyorum doktor? Ben hasta değilim ki, sadece D N A'mı bağışladım size. Bu kim lan?
Ya benim asistanım ya. <laughs>
Roblox'a gireyim bari diyor. Oğlum ne biçim asistanı var? Başka oda mı yok?
Kardeşim. Çekil. Allah'ım yarabbim. Dur. Heh. Roblox'a gireyim bari.
Şöyle uzanayım bari ben de. O kadar para veriyoruz yani, biraz uzanmak benim de hakkım.
Bir, bir, bir dakika, Roblox'ta bir level kasıyordum en son. Ona bir kasabilir miyim iki saniye?
Ya bir dakika, ben de şuradan iki tuşa dokunayım. Bırak bana da. Çık çık. Bırak bakayım. Heh.
Tamam Oğuzhan Bey, yerimize geçelim. Lütfen biraz ciddiyet istiyorum. Geçin.
Ya neyin ciddiyetine bas?
Annenize...
Bana serum bağlayarak anlatır mısın? Belki tansiyonum düşebilir doktorcuğum.
Ananızı arayacağım şimdi. O anan, ananı, anan yani. Anan, ananı arayacağım. Tamam mı? Geç.
Doktor bey biraz daha az kirli Hakan izlerseniz çok sevineceğim. Ki, kirli, kirli...
Ben kirli Hakan izlemem. Kıllı Hakan izliyorum. Düt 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 düt. Düt.
Ee, çıkırt. Alo.
Alo.
Alo, Duygu Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ver, ana, ver anamın sesini duymak istiyorum. Alo ana!
Ya lan elimden al telefonu.
Ana! Ana!
Ya sen kimsin?
Tam doktor Allah'ım yanlış numara arıyor galiba. Al sen konuş.
Alo.
E, Duygu Hanım, Duygu Hanım, e, ben Doktor Numan Kaan Bostan, Gitarist T V. Aynı zamanda çok fena gitar çalarım yani. E, şey diyecektim.
Yemin ediyorum kesinlikle bu adam İspanyol. Böyle isim mi olur ya? He.
Hastanemizden e, sizi bekliyorum. Yani e, gelirseniz çok önemli bir haber vereceğim size. Hastanemizin ikinci katında, e, ikinci katına çıkarsanız orada oda iki var, room iki. Room ikiye gelin, tamam mı? Orada görüşelim sizle.
Yani e, beyefendi pardon da benim çocuğum falan yok bak başımı belaya sokmayın beni.
Ya ver. Ya te şey anneciğim teyzeciğim diyecektim. Bir gelin bir görüşelim ya. D N A uyuşması varmış. Neyin nesinizi öğrenelim lütfen. Belki teyzem çıkacaksınız.
Geliyorum ulan bekleyin orada bekleyin geliyorum.
Gel çıkırt. Ya şey.
Hayır.
Oğuzhan Bey, ben bir şey sormak istiyorum. Bir uzanır mısınız? Psikolo Aynı zamanda ben psikoloğum. Geçin bir oturun.
Tabi. E, çocukluğuma iniyorum. Bir dakika yavaş.
Ananızı kaç yaşınızdan beri görmediniz?
Anamı hiç doğduğumdan beri görmüyorum. Doğarken gördüm mü onu da hatırlayamıyorum.
Ama yani sonuçta bir çıkışta görmüşsünüzdür, ilk çıkışta.
Ya ilk çıkışta tam olarak hatırlayamıyorum.
Annenizi karnından çıkarken görmediniz mi?
Yani ilk görüşüm çok güzeldi. Onu anlatmak istemiyorum sana burada. Bir dakika doktor bey, ben annemi hissedebiliyorum.
Dur azıcık.
Bir dakika.
Pardon bakar mısınız? Bakar mısınız doktor hanım?
Bir dakika.
Burada manyak bir çocuk var mı?
Bir dakika. Bu benim annem. Anne nereye gidiyorsun?
Ne oluyor ya?
Gelsene. Bu, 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 bu annem mi benim doktor bey, siz biliyorsunuzdur.
Kim bağırıyor ya?
E, Duygu Hanım bir odaya gelebilir misiniz? İki dakika.
Ya niye geliyor ben sizinle odaya doktor bey?
Gel, gel, gelin şöyle, şöyle gelin, odaya gelin.
Hangi odaya gireyim artık karar?
Buraya, buraya. Şu, şuraya girin Duygu Hanım. Bir dakika. Oğuzhan Bey siz girmeyin iki dakika.
Evet.
Oğuzhan Bey siz bir çık, çıktırın gidin.
Ya bir dakika ama bu, burası bu, çok dolu. Arkadaşım böyle.
Ha, Oğuzhan Bey siz bir çıktırın gidin ya. Allah Allah.
Tamam tamam çıktım gittim, Allah Allah.
Annenizle konuşacağım.
Şöyle bakayım.
Ulan ebe kadın. Sen bu çocuğu niye bıraktın? Ee?
Bak bak nasıl.
Nasıl ya? Benim çocuğum yok. Bana belgeleri gösterin.
Doktor nasıl bağırıyor? Yemin ediyorum çok iyi bağırıyor.
Oğuzhan Bey gelir misiniz içeri?
Ya niye beni şimdi sokuyorsunuz? Korkmaya başladım.
Tamam bir dakika. Duygu Hanım siz çıkar mısınız? İki dakika.
Tövbe estağfurullah.
Ben de çıkayım. Siz bu çocuğu niye bıraktınız ha? Allah sizi kahretmesin mi?
Ya bir dakika doktor bey.
Duygu Hanım.
Bir durun doktor.
Duygu Hanım iki dakika içeri gelin. Ne oluyor?
Bir annemle özel konuşabilir miyim? Kimse girmesin. Çık dışarı.
Evet konuş.
Tabii buyurun konuşun.
Merhaba.
Merhaba. Bu ne ya?
Yaşınız kaç?
Bir uzay mekiği yaklaşıyor komutanım demen eksik. Bu gözlük ne?
Allah Allah. Yaşın kaç yaşın?
Benim yaşım. Benim yaşım. Benim yaşım. elli.
Ne oluyor be? O zaman bir çay içsinler.
elli mi?
Bir çay için.
Bir dakika. Benim de yaşım elli. Nasıl bu benim annem oluyor?
Nasıl lan?
Doktor bey. Doktor.
Demek ki anneniz doğarken aynı anda doğurmuş. Doğarken... <laughs>
Salak.
<laughs> Oğlum. Niye bakıyorsun ya?
Bir de bunu mantıklı mantıklı söyledi. Dayanamadım.
<chuckles> Doğarken nasıl doğurur?
Bence e, Oğuzhan Bey anneniz tam doğarken aynı anda da sizi doğurmuş. Yani matruşka style. <laughs>
<laughs> Ya yapma şunu ya. Öleceğim gülmekten. Dur.
Tamam tamam hadi tekrar tamam daha gülmeyeceğim. Oğuzhan Bey açıklıyorum. İkinizin de elli yaşında olmanızın bir sebebi var. Bence anneniz doğarken aynı anda sizi doğurmuş.
Ne?
Yani
Ya nasıl olacak bu?
Nasıl olacak?
anneniz tam bir matruşka.
Ne?
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl ben matruşka mıyım?
He.
O, o zaman aynı zamanda ben annemle ikiz mi oluyorum?
Tövbe estağfurullah.
Na, ne alakası var gerizekalı?
Ya matruşkanın içindeki...
Sen annenin çocuğu oluyorsun.
Bir dakika. Anne... Aynı yaşında kadına anne demek istemiyorum doktor bey. Mantıklı bir açıklama getir buna.
Bir dakika.
Bakayım bunu bilim, buna bakayım tıpta ne diyorlar? Buna tıpta arkadaşlar gerizekalı sendromu deniyor.
Bir dakika.
O nasıl oluyor?
Bir dakika ben...
Siz gerizekalısınız. O yüzden böyle saçma şeylere üyesiniz.
Çok pardon hemşire hanım. Bana acaba şey yapar mısınız? Bir de psikoloji psikoloji doktoru şey yazar mısınız hemşire hanım? Evet daha yeni geldiniz ama psiko, psikoloji doktorudum. Aynı zamanda psikoloji doktoruymuşsunuz öyle mi Kaan Bey?
Evet gelin buyurun. Psikolog odamıza gidelim.
Evet.
Psikoloji tedavi edeceğim ben sizi.
Ya bu ne? Odayı değiştirince hoca şey mi oluyor?
Şöyle. Hocam.
Buyurun şöyle uzanın. Buyurun.
Hocam şöyle bir şey anlatacağım. Benim annem benim annem kendi doğarken beni doğurmuş.
Ne oldu Oğuzhan Bey?
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi çocukluğuma iniyorum.
Heh.
Bak çocukluğuma iniyorum. Evet bir, bir tane bak bir tane bebek var.
İn bakayım.
Bebekten çıkıyorum.
<laughs>
Bak şimdi doktor bey, çocukluğuma iniyorum. Bir tane bebek var. Bebekten çıkıyorum ben.
O nasıl oluyor ya? Bebek nasıl çıkacak?
Şimdi bir dakika. Bakın öyle bir şey yok. Ben anlatıyorum. Şimdi anneniz doğuyor. Anneniz bir anda büyüyor. on sekiz yaşına geliyor.
Ama nasıl oluyor doktor bey tıpta? Yani tıpta buna bir çare yok mu? Annem tekrar eski çocukluğuna gel.
Ben buldum evet arkadaşlar, aslında siz e, bence anne oğul değilsiniz, siz kardeşsiniz. Sen çocuğu yemişsin.
Ne?
Ne?
Anne karnında çocuğu yemişsin.
Nasıl ya? Bir dakika, iyice saçma bir şeydir.
A evet.
Aa.
O,
Anne karnında çocuğu yemiş. Al bunu da ye, al. Al al hamburgeri de ye, beni de ye, al.
o doktor doktor bey do,
Çocuğu yemişsin, sonra doğursun bir de, ayıp ya.
doktor beyin sesi kastı. Doktor bey bir şey sormak istiyorum. Acaba ben cenin olabilir?
Bir tane daha bilim, bilim, bir tane daha bilimin sırrı çözüldü. Ağzınızı burnunuzu kırayım.
Allah Allah, doktor dinlemeden hep konuşuyor.
He.
Ne biçim bir doktorsun? Doktor bey acaba ben cenin olabilir miyim?
Olabilirsin.
Arkadaşım sen olsan olsan Ceren, Ceren olursun. Ne Ceren'i? Öyle şey mi var?
Allah'ım ya. Ben acaba
Nasıl Ceren olacak? Ben Ceren olurum, o erkek.
ben acaba sana yapışık bir cenin miyim?
Ha, sen erkek miydin? He pardon.
Ay doktor bey, tansiyonum düştü, bayılmışım ya. Şey diyeceğim.
Oğuzhan Bey açıklıyorum. Bakın son kez açıklıyorum, tamam mı?
Son kez açıklayın doktor bey.
Bakın bu mavi kafalı ayı var ya.
Ama bir
Mavi kafalı ayı kardeşiniz. Kardeşiniz diyorum çünkü.
Ayı mı?
Evet ayı ne olmuş? Al. Al beni de ya. Al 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 beni de ya. Kolumu ısır. Al.
bir dakika doktor bey, bir tane bir tane daha çıkartıyor doktor bey.
Ya bak ben buna dalacağım.
Ana.
Ne oluyor?
Ne?
Aa. Aa onu da mı yedin?
Ay yok o be, kakam mı o benim ya?
Nasıl kaka ya? Yaşıyor bu.
Dile gel.
Vallahi yaşayan bir kaka yaptı şu anda doktor bey.
Dile mi gelmiş? Böyle çıksa dile gelir tabii.
Doktor bey şimdi bu bir dakika bu durumu doktor bey bu durumu tam bir gelin şöyle bir özel konuşmak istiyorum çünkü kendime hakaret edeceğim.
Oğuzhan Bey.
Doktor bey bu durumu tam bir mala anlatır gibi anlatır mısınız?
Evet. Tamam anlatıyorum. Şimdi anneniz e, ikiz kız kardeş, pardon erkek kardeş ve kız kardeşi hamileymiş, tamam mı?
Tamam.
Sonra bu, bu sizi karnındayken acıkmış yemiş, tamam mı sizi? Yemiş ham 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 hum hum. Sonra yiyince tabii ne oluyor? Bu doğuyor. Bu doğunca siz de ondan çıkıyorsunuz. Anlıyor musunuz?
Yani o zaman doktor bey benim annem kim?
Yani siz de ondan doğmuşsunuz. İşte ananızı bilmiyoruz. Ana, anan yani o. Ana,
Anamı ne zaman bulacaksın anamı? yetmiş altı yıldır ben bugünü bekliyorum.
ananı, ananı kirli Hakan bulsun. O iyi buluyormuş. Ona sorarsın.
Doktor bey sizi şikayet edeceğim.
Benim adam kim?
Abla. Abla gel birlikte şikayet edelim doktoru.
He.
Anamızı bulamadı.
Bence de. Bu doktoru şikayet ediyorum.
Hadi yürüyen şeyi de al.
Nereye şikayet edelim?
Gel şurada polis karakolu var, oraya gideriz. Şu yürüyen kak kak kakamızı da alalım gidelim.
Lan kakanızı da alın gidin lan. Kakanızı da alın gidin.
Kaka gel kaka.
O beni takip eder, merak etme sen.
Gel kaka. Gidiyorum ben buradan. Lanet olsun.
Kaka tekrar kaka yapılır. Hadi tekrar kaka yapılır.
Lanet olsun. Gidiyorum buradan. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle eğlenceli hikayeler isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Sizlerden beş K like bekliyoruz bu videoya. Ve Buse Duygu ve Gitarist T V'ye de abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.